Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne kurabiyesi yapacağız. Tadı da görünümü de muhteşem oluyor. Evde olan malzemelerinizle pratik bir tariftir. Hemen tarife geçelim. Öncelikle yoğurma kabıma iki adet yumurtamın ekliyorum. Bir tanesinin sarısını aldım. Üzerine sürmek için bir su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Ardından bir su bardağı kadar toz şekerimi ekleyeceğim. iki yemek kaşığı tereyağı, onu erittim ben. Yarım su bardağı da sıvı yağ, hepsini bir şekilde eklemek için üst üste koydum. Tam tarifi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde harcımı hazırladım. Öncelikle bunu bir kere karıştırmam gerekiyor. Ondan sonra kuru malzemelerini ekleyeceğim. Bu şekilde güzelce bir karıştırıyorum sıvı malzemelerimi. Yarım su bardağı daha toz şeker ekliyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı toz şeker ekledim. beş su bardağı unumu da bir yerde hazır ediyorum arkadaşlar. Onu da yavaş yavaş ekleyeceğim. Ee, bu kurabiye de bayatlamıyor arkadaşlar. Çünkü içerisine bir e, çay kaşığı karbonat da ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu ekledim. Bir çay kaşığı kadar da karbonat ekliyorum. Hiçbir şekilde bayatlamıyor, bayatlamıyor ve tazecik kalıyor arkadaşlar. Senelerdir bu tarif var. Senelerdir de yapılıyor. Gerçekten e, nefis bir tariftir. Tam bir anne kurabiyesi. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde elimde yuvarlıyorum. Yağlamış olduğum fırın e, tepsime tek tek diziyorum. yirmi beş adet kurabiye elde ettim ben bu tariften. E, isterseniz eksiltip isterseniz de arttırabilirsiniz. Tam tarifi ne kadar ne, ne şekilde eklediğimi açıklama kısmına detaylı bir şekilde eklemiş olacağım. Üzerine yumurta sarısını sürüyorum. E, cevizim vardı, böyle dövülmüş ceviz. Üzerine onu da ekledim. Gerçekten görünümü muhteşem oluyor bu şekilde. Eğer ceviziniz yoksa toz şeker de serpebilirsiniz. O da üzerinde böyle güzel bir e, görünüm oluşturuyor. Bu şekilde cevizlerini serpiyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında alt üst ayarda böyle yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Son hali bu şekilde fırına girmeden önce ve görüyorsunuz gerçekten muhteşem oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.